Bu bölümde eskimiş kapı döşemesini bu hale getireceğiz ve arabanın havasını değiştireceğiz. Döşeme oldukça eskimiş, yapışkanı atmış, esnemiş, kenarları yırtılmış ve altından da yapışkanı gözüküyor. Yeni hali ise gayet lüks gözüküyor ve zengin gösteriyor. Arabanın tüm kapılarına uyguladığınızda harika bir görüntü ortaya çıkacak. Arabanın havasını değiştirecek. Hemen hızlı bir özet geçiyorum. İlk önce kapı panellerini söküyoruz. Daha iyi çalışmak için eve getiriyoruz ve temizliğe başladık. Plastik perçinler var. Bunları havya yardımıyla sökeceğiz. Havyeniz olması gerek. Kumaşın olduğu yapışacağı zeminleri ayırdık. Döşeme kumaşlarını söktük. Kumaşları attık, artık işimize yaramıyor. Altındaki kimyasalları yağ çöz ile temizliyoruz. Ve kurutmaya bıraktık. Kurutmayı hızlandırmak için saç kurutma makinesi de kullanabiliriz. İzolasyon malzemesini değiştiriyoruz. Artık ıslandı çünkü o süreçlerde. Yeni izolasyon malzemesini koyuyoruz. Üstüne de mikrofiber deriyi derbi ya da balya ile yapıştırıyoruz. Plastik perçinleri kapattıktan sonra kapıları yerine takıyoruz ve harika bir görüntü oluşuyor. Aslında olay bu kadar basit. Hadi hemen başlayalım. Aracımız iki bin beş model eski kasa Toyota Yaris. Toyota Yaris'lerin kapı iç döşemelerinde böyle bir kumaş sorunumuz oluyor. Zamanla yerinden çıkıyor, eskiyor, esniyor. Yerine bir daha yapıştırma şansınız olmuyor. Çünkü altında da zaten o kurumuş kimyasallar var. Kenarlarından da çıkmış oluyor. E, görüntü de çok kötü. Kumaşı tamamen söküp yeni malzemeyle değiştireceğiz. Bu kapı panellerini sökmekle başlayacak az önce anlattığım gibi. Şurada bir vida var, şurada da bir vida var. Bu vidaları sökerek başlayacağız. Tüm kapı panelini sökmek için ilk bu vidaları sökeceğiz. Bunlar yıldız tornavida ile sökülecek vidalar. Ben bir elimle kamerayı tutup bir elimde tornavidayı çevirdiğim için biraz yavaşmış gibi gözükebilir ama aslında vida da uzunmuş. Ben de ilk çıkardığımda fark etmiştim. Şarjlı tornavidayla da çıkartılabilirmiş. Bunları normal yıldız tornavidayla çıkarttım ama diğerlerini şarjlı tornavidayla çıkarttım. Bence siz de şarjlı tornavida kullanabilirsiniz. Bu iki vidayı çıkarttıktan sonra o elinde tuttuğumuz plastik yuva da çıkıyor. Çıkarken de o kırmızı kimyasallardan da biraz nasibini aldı. Bu vidaları kaybetmeyeceğiz çünkü tekrar gene takarken lazım olacak. Sonra şu kenarlardan klipslerinden attıracağız. Yani çekince geliyor aslında. Ve tam boşluk yeri bulmaya çalışıyorum ben burada ama en altında çok güzel bir yer var, bir boşluk. Oradan başladım, yukarı doğru tutuyorum, çekiyorum. En alttan başlayıp yine sağ, iç taraftan da yukarı doğru pıt pıt seslerle duyacaksınız. Klipslerin atma sesleri. Bir de burada kapı kolunu çıkartmamız lazım. Kapı kolunda küçük bir klips var. Biraz çektiğinizde göreceksiniz. O klips ittirdiğinizde hemen kapı kolu çıkıyor zaten. Fazla zorlamayın. Kapı panellerini getirdik eve. Hepsine aynı işlemi yapacağız. Kumaşları görüyorsunuz. Çok kötü olmuş artık. Eskimiş. Yıkıyoruz. Rengi yerine gelmiyor.
Plastik perçinleri de görüyorsunuz, her birinde on altışar tane var. Plastik perçinleri tek tek sökeceğiz. İşin en uzun süren kısmı bu. Biraz da plastik erittiğimiz için kokulu bir süreç. Bu içindeki izolasyon malzemelerinin üzeri toz topluyor ve elektrik süpürgeyle biraz tozunu çekmemiz lazım. Çünkü bazen kucağımıza alacağız bunları perçinleri sökerken çok toz olmasın diye ilk önce bir temizliyoruz. Sonra havya alıyoruz. Yani lehim makinesi. İlk önce ısıtıyoruz tabii. Lehim makinesinin o ince uzun tarafıyla o perçinin kenarlarını ısıtıyoruz. Bu zemindeki o ayaktan kopmasını sağlıyor. Biraz da erittikten sonra yukarı doğru elinize çektiğinizde tık diye bir ses duyacaksınız ve bu zeminden koptuğu anlamına gelir. Aslında zeminde hala bir parçası var. Yeniden geri yapıştırırken o plastik kalıntılarını kullanacağız. Bu birincisiydi. Şimdi ikincisine başladım. İkincisinde de aynı süreci böyle kenarlarından yavaşça plastikleri ısıtacağız. Biraz yumuşattığımızda, tutup asıldığımızda tık diye bir ses duyacaksınız. Zeminden kopmuş olacak. Bunun gibi tüm kapılara kırk sekiz tane perçinle ısıtıp ayıracaksınız. Döşemenin olduğu zemin plastiğini bütün kapılardan ayırdık. Döşemenin üzerindeki kumaşı da çekip çıkartıyoruz. Çok kolay çıkıyor. Altındaki kimyasal su bazlı herhalde, koku yapmıyor, toz yapmıyor. Ama e, kırmızı rengi enteresan bir şekilde hem ki çirkin gözüküyor hem hangi yapışkan kırmızı olur ki? Genelde beyaz ya da şeffaf olur biliyorsunuz. Bu kumaş artık işimize yaramayacağı için buruşturuyoruz ve atacağız. Çünkü yenisini yapıştıracağız artık. Döşeme kumaşlarını zeminlerden ayırdık. Şimdi derbiyle yenisini yapıştıracağız ama ondan önce zemini temizlememiz gerekiyor. Zemini temizlerken yağ çözücü kullanıyoruz. Güldal yağ çözücü. Bu galiba BİM'de falan satılıyor. BİM'de, A yüz bir'de, birinden birinde. Biraz sıkıyoruz. Böyle bekletiyoruz. O e, kirleri kabartıyor. Ama tek seferde çıkmıyor. Aynı işlemi sanırım üç kere yaptım ben. Her defasında biraz daha kahverengisi azalıyor ve artık bembeyaz hale geliyor. Aslında tam bembeyaz değil. Biraz ıslak kaldığında sarı kalıyor. Kurumaya bırakıyoruz böyle hepsini temizledikten sonra. Kurumayı hızlandırmak için saç kurutma makinesi kullanıyoruz. Saç kurutma makinesiyle kuruttukça aslında sarıymış gibi gözüken zemin gitgide beyazlıyor. Belki de ıslak olmasından dolayı biraz sarı, sarıymış gibi gözüküyor. Arkasında bu işlemler sonunda izolasyon malzemesi var. İzolasyon malzemesi ıslanıyor. Ee, aslında bunu kurutup bekletip bu halde de kullanmaya devam edebilirsiniz ama benim elimde e, kaputun altına da koyduğum izolasyon malzemesinden biraz vardı. Bunları da dört tanesini birden değiştireceğim. dört tane yeterli bir malzeme al- alırsanız, elinizde varsa kurutup kullanmak istemiyorsanız izolasyon malzemesini değiştirebilirsiniz. İzolasyon malzemeni tutup hemen çekip parçalamayın. Çünkü bunu kalıp olarak kullanıp yenisini keseceğiz.
Deliklerin yerleri önemli. Zemini temizliyoruz böyle. Çünkü diğeri yapışkanlı aldığım. Ben şu an sol elimle temsili olarak çiziyorum. Böyle keçeli bir kalemle çizip o delikleri de çizip maket bıçağı ya da makasla keseceğim. Kamerayı kapatıp daha düzgün bir çizim yaptım. Şimdi maket bıçağıyla ilk çizimi atıyorum. Aslında bunu keserken makas kullansanız biraz daha iyi olabilirmiş. Bunların hepsi tecrübe. Şimdi bu kalıbı çıkarttım. Bu, bu tarafı yapışkanlı taraf, diğer tarafı alüminyum taraf. Burada iki tane dikme var. Bu dikmeleri de yerleştirmek için o bölümleri keseceğiz. İlk önce yapıştıracağız tabii ki. Arka zemindeki o şeffaf şeyi çıkartıyoruz. Yapışkanı ortaya çıkartıyor. Ve bu zemine yapıştırıyoruz. Ve biraz fazlalığı kalıyor. Biraz bombeli bir alan olduğu için tam böyle ölçüm mükemmel olmuyor. Fazla kalan tarafları da makas, makasa kesiyorsunuz. Biraz ittirince de yapıştırıyorsunuz ama burada e, altta kalan bir dikme ayaklar vardı hatırlıyorsanız. Eski o süngerin kaymasını engelliyor bunlar. Burada yükselti oluşmaması için maket bıçağıyla dört taraftan kesip biraz yukarıdan aşağı ittirip bu e, ayakların üzerine tam oturmasını sağlayacağız bu izolasyon malzemesinin. Bu izolasyon malzemesini de internetten veya Temu'dan, AliExpress'ten e, herhangi bir yerden alabilirsiniz. Motor izolasyon malzemesi diye geçiyor ya da araç izolasyon malzemesi yazın. Bir tarafı yapışkanlı, bir tarafı alüminyum folyolu. Hemen karşınıza çıkacak zaten. En ucuz yerden alabilirsiniz. Bir taraf yapışkanlı demiştim ve ittiriyorum şu an ki yapışkanı tam otursun ve dört tane zemine de yapıştırdım bunları arka taraflarına. Şimdi ön taraflarına da mikrofiber deri yapıştıracağız. İlk önce bir yerde görmüştüm. Biraz tüylenme oluyormuş. Tüylenmeyi tıraş bıçağıyla alabilirsiniz demişlerdi. Ben çok tüylenme görmedim. O yüzden kısa kestim bu süreci. Uzun uzun uğraşmadım. Mikrofiber deriyi de bir yerden almıştım İstanbul'da Ataşehir'den. Kalıpları varmış ellerinde. İlk önce bir alıştırma yaptım. Yapıştırması kolay olsun diye. Çünkü yapıştırırken bali ile yapıştıracağız ve bir daha geri dönüş olmayacak. dört tane kapı için dört yüz elli milim yani üç tane yüz elli milimlik tüp kullandım. Ve yapıştırdıktan sonra da bu halde çok güzel yapıştı. Baliyi yapıştırmasını kutunun üzerinden okuyabilirsiniz. İki kere sürüyorsunuz. Bir sürüyorsunuz on dakika sonra bir daha sürüyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra öyle kalıp gibi kalıyor. Kapıyı tutarken elimizi koyduğumuz plastik bir kutu gibi bir şey vardı. Onun yeri boş kaldı haliyle. Onu takabilmek için buradaki kumaşı şu şekilde kesiyoruz. Önce bir düz, sonra bir iki tarafı Y gibi kesiyoruz. Yukarıdan aşağı ittirdiğimizde kolay geçmesi için.
Biraz sağından biraz solundan, biraz sağından biraz solundan ittirdiğimizde kumaş da biraz direnç yapıyor tabi, kalın geliyor. Tam oturtuyoruz. Tabi bu oradaki plastik biraz aşındığı için benim daha önce boyayabilirsiniz istiyorsanız ama ben boyamadım. Burada vidası var. O vidaları da kaybetmemeniz lazım tabi. Döşeme kumaşını yapıştırma işlemimiz bitti. Plastik perçinleri tekrar geri takacağız. Derinin altında kalan yerleri işaretlemek için, daha kolay anlamak için havya ile deliyoruz oraları. Yeniden o plastik perçinleri kullanabilelim diye. Hepsini tek tek deliyoruz. Çok basit bir işlem bu. Havyeyi soktuğunuz an hemen deliyor zaten. Döşemenin olduğu plastik yüzeyi kapıya oturttuk. Şimdi plastik perçinle bunları sabitleyeceğiz. Plastik perçini eritiyoruz böyle. Fark ettiyseniz havyenin ucu sivri değil. Havyenin ucu oradaki vidaları gevşettiğinizde çıkartıp ters takabileceğiniz bir şekilde ayarlanmış. Çıkarttım, ters taktım. Sivri ucu içeride, kesik ve küt ucu dışarıda kaldı. Kesik ve küt ucuyla daha kolay plastiği dağıtabiliyorum. Sizin de belki kolayınıza gelebilir. İlk önce plastiği erittikten sonra bekliyoruz. Biraz bir otuz saniye falan bekledikten sonra plastik iyice zemindeki ayakla kaynaşıyor. Biraz bekliyoruz ki bir alt plastikle üst plastik birbirine kaynasın. Artık esnemeyecek duruma gelsin. Bu bir on beş yirmi saniye sürebilir. İsterseniz biraz daha fazla bekleyebilirsiniz. Daha sonra da diğer perçinlere devam ediyoruz. İsterseniz bunlara ek plastik de ekleyebilirsiniz. Isıtınca birbirine kaynayacak zaten. Ve ayarladığımız tüm kapıları gidip hemen takıyoruz. Taktığımızda arabanın içi havası çok değişiyor. Lüks bir görüntü oluşuyor. Çünkü mikrofiber deri Audi'lerde, Mercedes'lerde falan kullanılıyor ve yeni hali böyle. Hemen eski halini hatırlayalım. Eski hali böyleydi. Şimdi yeni hali böyle. Bayağı uğraştığımıza değdi çünkü çok daha lüks gözüküyor. Çok daha kaliteli gözüküyor. Arabanın havasını değiştirdi. Çok güzel değil mi? İçerikleri sevdiyseniz daha fazlası için kanalıma abone olun. Hemen abone olun.